Yozgat bin dokuz yüz otuz iki ezberleyip hocamıza gelip dinletiyorduk. Eski ezberlediklerimizle beraber tabii. Onlar tazelenmiş oluyordu. Sure-i Bakara'da onuncu sayfa evela ya'lemune ennallaha ya'lemu ma yusirrune ve ma yu'linun sadakallahu ayeti kerimenin olduğu sayfa yetmiş dokuzuncu ayet. Orada ben okudum ayeti kerimeyi. E şimdi tekrar edeyim. Estaizu billah. Feveylül lillezine yektubunel kitabe bi eydihim sümme yekulune hâzâ min indillahi ve yeşterûne bihi semenen galîle. Feveylül lehum mimma ketebet eydihim ve veylül lehum mimma yeksibun. Sadakallahu azim.
O feveylül lehum mimma ketebet eydihim şeyini okur okumaz ayeti celilede hocam bana ikaz etti. Hayır yanlış, çık dedi. Ben tekrar ettim hocam. Kelime gözümün önünde geliyor ezberlediğim gibi harekesiyle, şedde, cezimiyle. Ee, ben ısrar edince dedi ki Fazlı getir bakayım Kur'an-ı Kerim'i. Zaten yanında kapalıydı, açtık. Hakikaten benim Kur'an-ı Kerim aynen öyle yazıyor. Kadırgalı Kur'an-ı Kerim. Onu da buraya getirdim hatıra olsun diye. Ve bu ayeti hocam Kur'an-ı Kerim'den okudu. Diğer Kur'an-ı Kerimleri istedi yanına, onlarla mukayese ettik. Burada cezim ve fetha yeri değiştirmiş bir hata var. Onu orada düzelttik tabii. Sonra benim bu elimdeki şu Kur'an-ı Kerim Kadırga baskısı, Kadırgalı. O zaman aslıydı bendeki, İstanbul baskısıydı. Şimdiki bu İstanbul baskısı değil ama tıpkısının aynısı. Kadırgalı matbaası, Kur'an-ı Kerim basımı o zamanlar bir ara yasaklanmış. Ee, Kahire'ye kaldırmışlar matbaayı. Kahire'de iken e, bu Kur'an-ı Kerim'i bastıran Aziz Bozkurt ve arkadaşı efendim o matbaayı Almanya Teo, Teonis şehrine götürüyorlar ve orada kendileri e, Aziz Bozkurt ve İbrahim Berkalp e, bastırıyorlar. Türkiye'ye geliyor. Türkiye'de bütün vilayetlere dağılıyor. Bizim Yozgat'a da geldi. Ben bunu Kur'an-ı Kerim'i görünce aşığım zaten. Bundan hafızlığa çalıştım. Hemen bir tane alayım istedim. Hemen acaba hakikaten aslı mı değil mi diye de o ayeti kerimeye baktım. O baktım ki aynı hata. Dedim ki tamam, bu bunun aslıdır. Ondan sonra efendim e, ben oradan almadım, Ankara'ya geldim. Ulus'taydı bu e, Berkalp Kitabevi. E, oraya geldiğimde rafta gördüm zaten. İstedim bir tane. Aldım baktım o da aynı. Ve kendisi de orada oturuyordu şeyde, kürsü gibi bir para alma şeyinde. Ee, yanına vardım, durumu anlattım. Olduğu gibi. Hayret dedi, ben Musaflar Tetkik Heyeti Başkanı Fikri Hoca'yı dedi iki arkadaşıyla beraber Almanya uçakla gönderdim. Herhangi bir yanlışlık, matbaa hatası olmasın diye. Onların da kontrolden geçiyor. Nasıl olmuş onlar da bunun farkına varmamış diye bana teşekkür etti. Ee, benim vazifemi sordu. Ben de o zaman e, o geldiğimde söyledim. İşte Yozgat e, Kur'an kursu öğretmeniyim. İmam Hatip Okulu meslek dersleri öğretmenliğim de var. Şeklinde e, bana da bir ikramda bulundu. Kur'an-ı Kerim'i aldım. O gün burayı düzelttik.
İstanbul'a geldim. Babam getirdi. E, hatta babamın e, refakatinde Şevket Akyol vardı. Hacı Şevket Akyol. Bu da bizim Yozgat e, dersi am kendisi ve Yozgat ilk e, Meclisi Mebusan'da Yozgat temsil eden bir mebusumuzdu. Mehmet Hulusi Akyol. Taha Akyol'un e, babasının abisi, yani dedesinin abisi olur. Efendim e, onunla beraber, o Şevket Efendi ile beraber Kur'an-ı Kerim'i dinlemeyi, okumayı çok sever. Hafızlara canlı verirdi böyle. İlla beraber gidelim diye babama rica etmiş. Bize refakat etti sağ olsun. Allah garik rahmet eylesin. Ee, İstanbul'a vardık. İstanbul'da bir otelde misafir kaldık. Babam beni doğruca Nur Osmaniye Camii'ne götürdü. Nur Osmaniye Camii'nin baş imamı Hafız Hasan Akkuş. Benim hocam merhum. Efendim e, zannediyorum Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhuriyeti'nin ilanından sonra da ikinci resmi Kur'an kursu öğretmen olacak. Kadro gitti. E, Rifat Börekçi'ydi o zaman Diyanet İşleri Başkanı'ymış. Efendim orada biz e, Rihle-i Tedrisatına Hoca Efendi'nin teslim olduk. on dört sayfa hafızlığım vardı Yozgat'tan giderken. Orada geri kalanını da ikmal ettim. İlk e, Kur'an kursu şeyi hafızlık cemiyetimiz Fatih Camii'nde oldu. Fatih Camii'nde Reisi Kurra Hamdi Efendi vardı. Onun riyasetinde İstanbul'un meşhur tanınmış hafızları da geldiler. Yeraltı Camii Hafız Ali Efendi, e, Eminönü Camii Hafız Nuri Efendi İmam Hatibi, Adallı Ahmet Hafız Hızal. Daha birçok meşhur hafızlar. Orada başımızda sarık, sırtımızda cübbe. En son geldik. Biz de okuyacağımız yerleri okuduk. E, dualarımız yapıldı ve hafızlık icazetimizi aldık. Ondan sonra tabii bitmiyor. Bir de talim var. Şimdi hafızlıktan sonra talim, tecvid, tasih huruf, bu çok önemli. Hafız olanlar için çok önemli. Yani Kur'an-ı Kerim'i yalnız okuyacaksınız. Her harfini mahrecinden çıkaracaksınız. Makam öğreneceksiniz. İşte o talim safhasında hocam Allah garı rahmet eylesin, sesi çok güzel, Uşak Neva'dan okurdu. Biz Uşak Neva'dan okurduk. Ayrıca Rast, Hicaz, Neva, Hüzzam gibi makamlarda da e, bu kıraatımızı taçlandırıyorduk. E, bu şekilde zannediyorum bir buçuk senede o devam etti. Onu da bitirdik. İkinci kez yine Fatih Camii'nde talim, tasih huruf icazeti aldık. Yine merasimimiz yapıldı. Ondan sonra ben e, Yozgat'a geldim. Yozgat'ta ilk görevim bin dokuz yüz elli Nisan ayında başladım.
Ondan sonra devam ettim. Ee, Kur'an kursunda benim İstanbul'dan gelip İstanbul kıraati okuduğumu e, cemaat biliyor. Köylerden gelenler biliyor. Çok talebemiz oldu. yüz yetmişe çıktı talebe mevcudu. Ee, onların arasında çok meraklı olanlar var. Ee, bizim Kur'an kursumuzda hafızlığını bitirenlerden bilahare merhum Tevfik İleri zamanında açılan Yozgat İmam Hatip Okulu'na aktarma yaptık. Onlar da bizim ilk mezunlarımız oldu. Ben de bilahare o zamanda İmam Hatip Okulu'nun elli altmış beşe kadar e, meslek dersleri acizane öğretmenliği yaptım. O öğrencilerimizden birçoğu e, yalnız İmam Hatip olmak değil, İslam enstitülerini bitirdiler. Hukukçu oldular, tıbba gittiler, doktor oldular, e, siyasete atıldılar, parlamentoya girdiler. Ama imanlarını elhamdülillah muhafaza ettiler. Memleket, millet, vatan, bayrak aşkı onlarda şöyle zirvedeydi. Çünkü iman onun şeysi, e, temeli, o sevgilerin temeli, sarsılmaz temeli iman. O da onlarda var elhamdülillah. Şimdi onlarla ben Cenab-ı Hakk'a el açıyorum. Ya Rabbi bu hizmetleri bana nasip ettin diye Allah'a şükrediyorum, hamd ediyorum. Eşraf-ı ümmeti hameletül Kur'an. Kur'an denince aklıma kelam-ı ilahi geliyor. <laughs> Hoca denince de dini ilimleri bilen, Kur'an-ı Kerim okumayı, okutmayı, efendim ayrıca Kur'an'ı ilimleri de tahsil etmiş. Talebe deyince de <laughs> benim gerek Yozgat Kur'an kursunda, gerekse daha İmam Hatip Okulu'nda, gerekse Hamburg'da ve şeyde böyle ne bileyim ben minik minik daha hali sabavette olan yavrularımız geliyor. Ezber denince bizim Mustafa Çalışkan geliyor. kırk beş günde hafızlığını bitiren.